Ne yapayım ben bunu amuda mı kaldırayım? Arkadaşlar <coughs> neden bu haldeyim hemen, hemen izah edeyim. Ya şimdi ben de duramıyorum ha, böyle başladım ya.
Starting with a dream and a busted ride. Batteries dead, couldn't take no stride.
Aslında çok ihtiyacımız olan bir şeydi sürekli olarak.
But we got skills that can't be beat. We strip it down, wires in our hands.
Böyle bir yapbozu adeta tamamlar gibi.
King of the land. Turbo glow with that neon twist. If you hear that hum, you can't.
Yetkisizlikte tek yetkili YouTube kanalı Yetkisiz Servis'ten herkese merhabalar. Şu anda Kamuran Restorasyonumuzun 10. bölümünde karşınızdayız. Dile kolay tam 10 bölüm oldu. 10 bölümdür arkadaşlar. Bu aracı söküyoruz, bir şeyler yapıyoruz, restore ediyoruz. İnşallah bir 10 bölüm daha sürmez toparlaması. Ama şunu hissediyorum, artık gerçekten yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Çünkü önemli olan motoru almaktı. Yani burada iki tane kilometre taşımız var. Bir, motoru indirmek, rektifiye etmek. İkincisi de kaportayı adam etmek. Boya, kaporta ikisini de dahil edebilirsiniz. Kilometre taşları bunlardı. Motoru indirdik, rektifiyemiz sürüyor. Birazdan göreceksiniz siz de zaten. Kaportaya gireceğiz. Kaportayı da hallettikten sonra, boyamızı da yaptıktan sonra artık böyle bir yapbozu adeta tamamlar gibi Kamuran'ımızı sıfır ayarına getireceğiz. Bir 5000 kilometre, bir 10.000 kilometre yaptırıp ondan sonra da bunu yeni sahibine hayırlı olsun diyeceğiz arkadaşlar. Bu bölümde neler göreceksiniz? Buna geçmeden önce kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Kanalımızda sadece restorasyon videoları yok. Bunların dışında günlük hayatımızda sıkça arıza yapabilecek malzemelerin de tamir videolarına rastlayabilirsiniz. Şunu da söylemekte fayda var. Katıl butonumuz aktif. Üyeler yaklaşık 2 aydır diyordu ya biz katıla dahil olduk ama hani burada bir şey yok diyordu. Artık var. Katıl butonu üyelerine özel olarak arkadaşlar Parçala Behçet formatlı manyak ötesi bir içeriğimiz olacak arkadaşlar. O yüzden katıl butonuna da göz atmanızı tavsiye ederim. Zaten çok cüzi bir rakam aylık olarak. Yavaş yavaş artık hadi şu motorun rektifiye kısmı vardı ya, oraya doğru geçelim. Bu bölümde diğer bölümlerden farklı olarak arkadaşlar ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. Motoru rektifiye edeceğiz. Yani olayımız bu bizim zaten. Ne yapabiliriz ki ya? Arkadaşlar izlenmelerimiz de düştü bu arada. Ne yapayım ben bunu amuda mı kaldırayım? Ne yapayım? Ne istiyorsunuz? Eğer 1000 beğeni gelirse, şu videoya 1000 beğeni gelirse bunu amuda kaldıracağım arkadaşlar. Bu da sözüm olsun size. Yaptıktan sonra. Tabii ki yaptıktan sonra. Şimdi lafı çok da fazla uzatmadan hadi videoya geçelim yavaştan. Arkadaşlar atölyede işleme geçmeden önce sizinle paylaşmak istediğim bir durum var. Daha önce de takipçilerimizden birkaç parça hediye gelmişti. Yine sağ olsunlar bizleri unutmamışlar. Bir takipçimiz şu şekilde eriyen bant göndermiş arkadaşlar. Bunlar kablo uçlarını birleştirmekte acayip inanılmaz işe yarıyorlar. Böyle set halinde boy boy, renk renk.
Taşlama setimiz var. Tel fırça seti. Bu da aslında çok ihtiyacımız olan bir şeydi. Sürekli olarak metallerin üzerindeki korozyonu temizlerken bunları kullanıyoruz. Benim de hemen hemen az kalmıştı. Bunun için de tekrar takipçimize teşekkür ediyorum. Ve yani bir tanesi var ki aslında piyasada da bulunan bir şey ama gidip almaya üşendiğim bir şeydi. Şöyle bir led geldi ama bu ledin bir güzelliği var. Ben yayından önce açtım baktım. Size de göstermek istiyorum. Kamuran'ın ambiyans rengini tutturmuş takipçimiz. İnanılmaz mutlu oldum rengi görünce. Şimdi söylemeyeceğim rengi, siz de birazdan göreceksiniz zaten. Hemen şöyle kablomuzu takalım. Amber rengi arkadaşlar. Kamerada ne olarak yansıyor göremiyorum şu anda ama Kamuran'ımız için amber düşünüyordum ben iç ambiyans renklerini. Çok da güzel oldu bu. Hemen bunu da yerine koyalım. Çünkü genelde böyle amber rengi biraz da nostaljiyi anımsatıyor. Nostalji rengi desek herhalde yanlış olmaz. Tekrar bunları gönderen takipçilerimize kucak dolusu teşekkürler gönderelim buradan. İşlemlerimize başlayalım. Artık Kamuran'ı da yeter artık topla der dediğinizde duyar gibiyim.
Starting with a dream and a busted ride. Batteries dead, couldn't take no stride. Rust on the frame, dust in the seat, but we got skills that can't be beat. We strip it down, wires in our hands. Paint so fresh, it's the king of the land. Turbo glow with that neon twist. If you hear that hum, you can't resist. Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck. From the dark to the spotlight, we're bringing this beast back to life. Riding so smooth, can't touch this beat. Trip through the night, LED dreams in the neon light. Grip on the tires, never lose control. Hear the motor sing, feel it in your soul. From the scrap yard, straight to fame. We built this legend, remember the name. Pull up fast, got the crowd amazed. Every trip we take, every eye glazed. Kids cheering loud, yeah, they know the score. This ride's alive like never before. Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck. From the dark to the spotlight, we're bringing this beast back to life. Back on the street, riding so smooth, can't touch this beat. Yeah, kiss it, trip through the night, LED dreams in the neon light. From the gray to the lane, we broke the rules, but we own the game. Yeah, keeps the service, say it twice, we bring dead rides back to life.
Lights up, wheels back on the track. From zero to hero, back in the game. Yetkisiz service is the name. Starting with a dream and a busted ride. Batteries dead, couldn't take no stride. Rust on the frame, dust in the seat, but we got we strip it down, wires in our hands. So fresh, king of the land. Turbo glow with that neon. Sparks fly, city stuck. To the spot. This on the street, so smooth can't touch it. LED dreams in the neon light. Grip on the fast, got the crowd amazed. Every trick we take, every eye is glazed. Kids cheering loud, yeah, they know the score. This ride's alive like never before. Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck. From the dark to the spotlight, we're bringing this beast back to life. On the street, so smooth, can't touch his feet. Yetkisiz trip through the night. LED dreams in the neon light. From the grave to the glory lane, we broke the rules, but we own the game. Yetkisiz service, say it twice, we bring dead rides back to life.
Arkadaşlar <coughs> neden bu haldeyim hemen hemen izah edeyim. Hatta izah etmeyeyim, direkt göstereyim bence. Şu arkadaşı yerden buraya çıkarttık, artık parçalamamız lazım. Yani günlerdir var ya, bunu nasıl <laughs> tezgahın üstüne alırım, bunun hesabını yapıyordum. Nitekim biraz zor oldu ama şöyle tek başımıza Kamuran'ın motorunu, Kamuran'ın kalbini tezgahımıza aldık. Artık söküme geçebiliriz. Faruk Usta'ya da buradan selam olsun, bunu bana kaldıramazsın demişti ama bak tek başıma kaldırdım. Şöyle göstereyim hatta. Şu mesafeden arkadaşlar. Tezgah da yani bu tezgahı ben atölyeyi yaparken kendime göre yaptım. Biraz yüksek normale nazaran ama her ne kadar kanter içinde kalsak da başardık arkadaşlar. Söküme geçebiliriz. Bence tam burada abone olmanız lazım ya. Kesinlikle abone olmanız lazım burada. Gerçekten uğraşıyoruz.
Yeah. Rolling through the block, lights up, wheels back on the track. From zero to hero, back in the game. Yetkisiz service is the name. Starting with a dream and a busted ride. Batteries dead, couldn't take no stride. Rust on the frame, dust in the seat, but we got skills that can't be beat. We strip it down, wires in our hands. Paint so fresh, it's the king of the land. Turbo glow with that neon twist. If you hear that hum, you can't resist.
Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck. From the dark to the spotlight, we're bringing this beast back to life. Back on the street, riding so smooth, can't touch this beat. Yeah, kisses trip through the night. LED dreams in the neon light. Grip on the tires, never lose control. Hear the motor sing, feel it in your soul. From the scrap yard, straight to fame. We built this legend, remember the name. Pull up fast, got the crowd amazed. Every trip we take, every eye is glazed. Kids cheering loud, yeah, they know the score. This ride's alive like never before. Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck.
Arkadaşlar şu anda şuradaki motorun benzin girişini şuradan söktük. Burada zaten iki tane 13 var. Şuralardan söküyorsunuz. Ayrıca yağ filtresinin olduğu kısımdaki motor kulağında da iki tane dişi, iki tane erkek şeklinde var. Onları da söküyorsunuz. Yani toplamda 4-6 tane şu ana kadar vida ve somon söktük. Çok kısıtlı imkanım olduğu için ancak tepeden gösterebiliyorum. Yine böyle söktükçe görünmeyen yerleri de detaylı bir şekilde ara çekimler yapacağım. Şimdi bu motorun içinde yağ var. Aynı zamanda su da var arkadaşlar. Güvenli bir şekilde dışarıya almam gerekiyor. Sıradan gidelim bakalım. Şu pervaneyi sökeceğim birazdan. Hatta bakın şimdi ne yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da 13 anahtarla sökebilirsiniz. 3 tane vida tutuyor zaten bunu. Bunu da bu şekilde söktükten sonra yavaştan şöyle sıradan gidelim bakalım. Sökebildiğimiz her yerini bir sökelim, dağıtalım. Temizliğini yapalım. Rektifemizi yapacağız. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bu taşlamaları falan gerekli, yani blok taşlamaları şusu busu yapılacak ama gömlek içleri gayet çiziksiz duruyor. Onu söyleyeyim. Yine tabii ki temizleyince daha net ortaya çıkacak. Ama şu ana kadar problem yok gibi duruyor. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Starting with a dream and a busted ride. That beast dead couldn't take no stride. Rust on the frame, dust in the seat. We got skills that can't compete. We strip it down, wires in our hands. Paint so fresh, it's the king of the land. Turbo glow with that neon twist. If you hear that hum, you can't resist. Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck. From the dark to the spotlight, we're bringing this beast back to life. Back on the street, riding so smooth, can't touch this beat. Yeah, kisses trip through the night. LED dreams in the neon light. Grip on the tires, never lose control. Hear the motor sing, feel it in your soul. From the scrap yard, straight to fame. We built this legend, remember the name. Pull up fast, got the crowd amazed. Every drift we take, every eye is glazed. Kids cheering loud, yeah, they know the score. This ride's alive like never before.
Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck. From the dark to the spotlight, we're
Diğer kulağımızı söktük. Şurada devir daimimiz vardı. Onu söktük. Devir daimin ne durumda olduğuna bakacağız. Yani şu an dönüyor. Pervaneleri de tam gibi duruyor ama çok fazla yıpranmış gibi geldi bana. Bunu değiştirebilirim. Çünkü bunun şakası olmaz. Bir de bu her zaman hazır açmışken bunu değiştirmekte fayda var. Ama bir bakacağım. Belki de kurtarılabilir durumdadır. Bizim mottomuz, hatırlarsanız daha önceki videolarımızda da söylemiştim serilerde. Kurtarabiliyorsak kurtaracağız. Mevcudu revize edeceğiz. Kurtaramıyorsak, riskli bir parçaysa gideceğiz, sıfırını alacağız abi. Hiç uğraşmayacağız. Mottomuz buydu. Şu an bir üzerinde volant kaldı. Onu söyleyeyim. Şurada arkadaşlar şöyle göstereceğim artık. Motor çok ağır. Çevirip şey yapamıyorum. Şurada yağ filtresinin olduğu kısımdaki aparat duruyor. Bunun iki vidasını sökemedim çünkü buraya anahtar yanaşmıyor. En azından bendeki anahtarlar yanaşmıyor. Buraya büyük lokma takımı lazım. Bu büyük lokma takımından da bende yok arkadaşlar. Şunları bir Faruk Usta'ma soracağım. Burada bir trigeri tutan kısım var ama hani bu nedir ne değildir. Yani bunu sökeyim mi, bir ayar kaçar mı kaçmaz mı? Ondan çok emin değilim. O yüzden arkadaşlar buna dokunmayacağım. Yine onun haricinde altta yağ haznemiz var. Buna ne yapacağız hiç bilmiyorum ama bunun içindeki yağı da bir şekilde boşaltmam lazım. Belki motorun yarısını dışarıya çıkartıp sabitledikten sonra aşağıdan sökmeyi deneyebilirim. Gerçekten inanılmaz ağır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani öyle böyle değil. Faruk Usta'ma sormam lazım. Onun hani bilgisi dışında da bir şey yapmak da istemiyorum. Neticede biz motor ustası değiliz arkadaşlar. Sadece dediğim gibi mantık çerçevesinde sökebildiğimizi söküp yenilemeye çalışıyoruz. Bu arada inanılmaz derecede yağ var arkadaşlar. Yani bu kazınacak. Hatta şöyle biraz, yani tam böyle rahatlatıcı video modunda. Bunlar kazınacak. Kazındıktan sonra parlatmayı deneyeceğim. Yani taşlayacağım dışını. Ondan sonra da arkadaşlar ısıya dayanıklı bir boyayla boyayacağız bunu. Yani motorumuz tertemiz olacak ve bir daha Allah'ın izniyle de böyle yağ kaçağından kaynaklanıyor. Yağla toz birikiyor tabi. Yağ kaçırıyor arkadaşlar şuralardan falan. Akıyor. Toz yapışıyor üstüne hareket halindeyken. Ondan sonra böyle manzara çıkıyor ortaya. Ya dediğim gibi biraz temizlemesi. Aa, bak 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 yakaladım. <laughs> İnanılmaz zevkli ama bir noktadan sonra acayip sıkıyor, onu da söyleyeyim. Artık da yeter artık bitsin de gidelim moduna sokuyor insanı. İşte o yüzden arkadaşlar bakın böyle tek tek uğraşacağız bununla. Sonra da taşlayacağız. Ve günün sonunda tertemiz bir motor bloğumuz bizim olacak. Yani şimdi ben de duramıyorum ha, böyle başladım ya. Neyse, sizleri de çok fazla sıkmayayım. Dediğim gibi arkadaşlar bakın çok ciddi emek harcıyoruz. Lütfen lütfen kanala abone olun. Yani buraya kadar geldiyseniz, serileri de izliyorsanız abone olun. Etrafınızda bu işin meraklısı varsa onlara da kanaldan haberdar edin arkadaşlar. Bizim için Sizin destekleriniz çok önemli. Çünkü bu işe, yani bu tarz videolara devam edip etmemek biraz izlenmeyle alakalı. Yani izlenme olmadıktan sonra da devam etmenin bir anlamı yok. Ki şu iş bir bitsin, Allah'ın izniyle şu Kamuran'ı bir halledelim. Ondan sonra sizlerle birlikte bir de karavan yapacağız arkadaşlar. Daha inanın var ya, o kadar çok yapacağımız proje var ki kafamızda. Ya, karavan da çok zevkli olacaktır. Yine bir spoiler daha vereyim. Bir tane scooter yapacağız ama sıfırdan yapacağız arkadaşlar her şeyiyle. Ha, bir tek motorunu yapamayız. Aslında motorun projesi de var elimde ama onu Afyonkarahisar gibi bir yerde yapabilecek yani tornacı var mıdır? Vardır, illaki vardır. Belki biz bilmiyoruzdur. Şu volantı nasıl sökeceğim onu da hiç bilmiyorum. Faruk, Faruk neredesin Faruk ustam? Yetiş. Bunu da sökeceğiz arkadaşlar. Bu baskı balata kısmı bu işte. O baskı balata 7 derler ya hani. İşte ha burası. Kavrama kısmı. Zamanla tabii ki buradaki balata bitebiliyor. Bunun değişmesi gerekiyor. Bir durumuna da bakalım. Yani her halükarda değiştireceğim yani. Sıfır olsun hazır yapmışken. Bitirdiğimiz zaman böyle patiyle matiyle kalkabilelim. Yeni balatalar da şey odur arkadaşlar. Kriter odur. Balata yeni olduğu zaman çok güzel patinaj atar. Yani bunun sökümü şöyle mantıken baktığımda şu iki vida gibi, altta da iki vida var. Yani buralar gibi duruyor ama bilemiyorum. Bakacağız artık. Yanlış bir şey yapmak da istemiyorum. Gerçi Tofaş motoru abi. Neyi yanlış yapabilirim de. En kötü Faruk Ustam gelir toparlar yani. Bizim için çok karmaşık görünüyor ama onun için böyle gözü kapalı yapabileceği şeyler bunlar.
We run through the block, lights up, wheels back on the track. From zero to hero, back in the game. Yetkisiz Service is the name. Starting with a dream and a busted ride. Batteries dead, couldn't take no stride. Rust on the frame, dust in the seat, but we got skills that can't be beat. We strip it down, wires in our hands. Paint so fresh, it's the king of the land. Turbo glow with that neon twist. If you hear that hum, you can't resist. Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck. From the dark to the spotlight, we're bringing this beast back to life. Back on the street, riding so smooth, can't touch this beat. Yetkisiz Serçe, straight through the night. LED dreams in the neon light. Clip on the tires, never lose control. Hear the motor sing, feel it in your soul. From the scrap yard, straight to fame. We built this legend, remember the name. Pull up fast, got the crowd amazed. Every drift we take, every eye is glazed. Kids cheering loud, yeah, they know the score. This ride's alive like never before. Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck. From the dark to the spotlight, we're bringing this beast back to life. Back on the street, riding so smooth, can't touch this beat. Yetkisiz Serçe, straight through the night. LED dreams in the neon light. From the grave to the glory lane, we broke the rules, but we own the game. Yetkisiz Service, say it twice, we bring dead rides back to life.
Yeah. Rolling through the block, lights up, wheels back on the track. From zero to hero, back in the game. Yetkisiz Service is the name. Starting with a dream and a busted ride. Batteries dead, couldn't take no stride. Rust on the frame, dust in the seat, but we got skills that can't be beat. We strip it down, wires in our hands. Paint so fresh, it's the king of the land. Turbo glow with that neon twist. If you hear that hum, you can't resist. Sparks fly when we light it up. Every turn got the city stuck. From the dark to the spotlight, we're bringing this beast back to life. Back on the street, riding so smooth, can't touch this beat. Yetkisiz Serçe, trip through the night. LED dreams in the neon light. Grip on the tires, never lose control. Hear the motor sing, feel it in your soul. From the scrap yard, straight to fame. We built this legend, remember the name. Pull up fast, got the crowd amazed. Every trick we take, every eye is glazed. Kids cheering loud, yeah, they know the score. This ride's alive like never before.
Arkadaşlar sonunda yağ karterimizi söktük. İnanın o kadar ciddi kaynak yapmış ki yani sökesiye arkadaşlar akla karayı seçtim. Siz tabii çok hızlı izliyorsunuz ama çok ciddi emek var. Yani şu mantar tapa gördüğünüz gibi artık bütünleşmiş motor bloğuyla. Şu an atölyemizde imkanlar kısıtlı olduğu için yağı ancak bu şekilde alabilirdim. Şimdi Faruk Ustam bana çok kızacak bu noktada. Ben sana dediydim diyecek ama benim de yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Şu anda ana hatlarıyla, hemen hemen ana hatlarıyla motor bloğumuzu aldık. Şimdi şuradaki yağ filtresini görüyorsunuz. Bunu sökeceğim ilk olarak. Ciddi bir yorgunluk var. Yaklaşık 3 gündür sadece geceleri bununla uğraşıyorum. Tabii elimizde kompresörlü hava anahtarları olmayınca sökmesi de gerçekten zor oluyor. Hala sökemediğim mesela şuradaki yağ filtresinin girdiği kısım ekranda görünüyor sanırım. Burası mesela arkadaşlar, burada sökemediğim iki vida var. Adamlar öyle bir yere vida atmışlar ki yani eldeki manuel malzemeyle sökmek mümkün değil. Bloğumuz temiz arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Yani yıpranmamış gibi duruyor. Bu arada içindeki yağ da bayağı bir boşaldı gibi görüyorum ama. Ben şimdi şuraları bir toparlayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar Faruk Ustam şu an atölyemize şeref verdi. İlla dedi ben bir göreyim. Sen her zaman sökersin ama ben her zaman Tofaş motoru indiremiyorum dedi. Ben bunu sökemedim arkadaşlar. Anahtar yanaşmadı. Her zamanki gibi Faruk Ustam'dan yardım istedik.
İlla beni görecek. Yalan. Al. Bir tane sök. Birinci water. Alyanlıkları sökmemişsin Ali abi. Nerede söktün?
Ay boşta onlar ya.
Ah şöyle.
Boşta gevşettim ben onları hacı abi.
Ah şöyle.
Şuradaki kasnaklar da arkadaşlar aynı şekilde. Küçük alyanları söktük ama büyükler yemedi.
Bilemeyeceksin, bilemeyeceksin. Dingili dingili dingili.
Bunun sent ayarı falan buradan yapılıyor değil mi reis?
Tabii ki de.
Ya bozmazdım değil mi açsam da?
Eksantrik şu zaten. Bunun içinde ben bir şey dedim sana. Onları aldın mı sen içinden?
Neleri? Şunları mı?
Bunun içinde tapatlar var. Ne var?
Şunlar mı? Şu arkadaşlar.
Onlar değil abi, sen ne diyeyim?
Ya?
Biliyorum içinden şeyler açıştırdı. Horoz açıştırdı. Çıkmadı mı horoz?
Horoz dediğin ne abi ben? Ha şu. Dur bakayım bir. Nasıl bir şey olduğunu bana bir söylesen.
Boş ya. Ben şimdi bakacağım, halledeceğim.
Peki. Peki. Pek bir şey sökemedim içinden zaten ya.
Belli belli.
<laughs>
Büyük çekici oğlum.
Var. Yani büyük çekişten kastım en büyüğü bu. Keser var istiyorsan.
40 bin kere maşallah. Tafatır büyümüş bunun hala.
<laughs>
Bak kardeş, ben hiç sevmem demek asitleri masitleri işleri. Şöyle geç.
Acı kaç litre yağ aktı oraya biliyor musun sen?
Ben sana dedim. Sen kendin kaşındın, ben karışmam.
<laughs> Videoda da söyledim. Şurada şey var.
Würt var acı. Ay.
Şuraya elini değdirme, elini kese.
Neresi? İç kısmı mı?
Şura. Dişlerin olduğu yer.
Şurası.
Keskindir bak oralarda devre.
Allah Allah.
Elini bayağı yırtar o elini.
Şuralardan bahsediyor arkadaşlar. Neyse bir şey daha öğrenmiş olduk.
Hep zaten öğreniyorsunuz. Bir şey ettiğiniz yok.
Anca alıyorsun da iş verdiğin yok de.
Hep kendime, hep kendime. La olmaz ki böyle hep kendime, hep kendime.
Arkadaşlar süper teşekkür atarak Faruk'un <laughs> tuttum abi. Ben de açarmışım aslında ya. <laughs>
Mücahit yürü kardeş, tamam mı?
Şimdi de aç da öyle git lan. <laughs>
Sökerdin kendini.
Asıl 16 acı içerideki. Asıl sıkıntı o.
Aa, ne oldu? Ha? Hı? Eziyet.
Bunları falan taş temizleyeyim mi ben?
Eziyetlisin Allah çarptısın ya. Külliyen eziyetlisin ya. Zararlısın arkadaş. İş öğreniyoruz, öğrenmiyorsun. Sök diyor, sökemiyorsun. Ben seni anlayamadım ya.
Öğreneceğiz bakalım be. İlk defa motor topluyoruz oğlum hayatımızda. Şey söküyoruz. Daha toplamaya geçemedik.
Toplamaya geçsek ne olur ben çok merak ediyorum.
<laughs>
Allah'ım yardımcı olsun yarabbim.
Faruk seni günde bilgi noktasında 2 defa arama hakkı görüyorum kendimde. Bak 3 demem abi.
Vallahi yanlış.
2 defa ararım ama.
Yanlış, vallahi yanlış. Doğru söylememişler. Yerden yere çarparım seni. Sen ya buraya kaçamam.
Motorla konuşuyor arkadaşlar. Tam olarak bunu sökmeye çalışıyoruz.
Zaten hayatı yemiş bu arabası yemiş.
Onlar da mı değişecek?
Çeyizimize koyacağız bunları.
Tamam.